Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefiina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem kardeşlerim, Mülk suresi 5. ayette kalmıştık. Devam edelim inşallah Teala. Rabbimiz bu ayetlerde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Andolsun ki biz o dünya semasını <coughs> takım takım kandillerle, yani yıldızlar, ay, güneş donattık ve onları şeytanlar için atılacak şeyler yaptık. Bir de onlar için o çılgın ateş azabını hazırladık. Kendi Rablerini inkar edenler için de cehennem azabı vardır. Ona gidiş ne kötü bir sondur. Evet, bu ayetlere tefsirde baktığımızda, tefsirlerde bir takım şeytanlar gökyüzüne çıkıp meleklerin konuşmasını dinlerlerdi eskiden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki dönemde şeytanlar, o kötü ruhlu cinler yukarı çıkarlar, meleklerin konuşmalarını dinlerler, bazı haberleri getirirler, kahinlere anlatırlar. Kahinler de işte yakın zamanda şöyle olacak, böyle olacak derlerdi ve de doğru olurdu. Ve o kahinler dünyada itibar görür, birçok hadiseler <coughs> vuku bulurdu. Ama sonradan Rabbimiz Peygamber Efendimiz'den sonraki dönemlerde, Peygamber Efendimiz döneminde Şeytanlara artık kapıları tamamen kapadı ve yukarı haber almak için çıkan şeytanları ateş topuyla yakarak yeryüzüne geri gönderdi. Peki bunun delili nedir? Eskiden nasıl haber alırlardı? Bunun delili yine Kur'an'da zikredilen işte Firavun hadisesi var biliyorsunuz. Hz. Musa Aleyhisselam daha dünyaya gelmeden önce Firavun çok kötü rüyalar görüyor kendince ve tacının, tahtının sona ereceğini görüyor. Ondan önce de Nemrut yine kendisinin yok olacağını, sonunun geleceğini görüyor. Kahinlere sorduğunda yanında bulunan işte kahin dediğimiz bilge onlara göre kişilere sorduğunda onlar da irtibat kurdukları cinlere soruyorlardı. Cinler de evet yakın zamanda bir çocuk dünyaya gelecek ve o çocuk işte kralımızı mahvedecek, yok edecek şeklinde söylüyorlardı. Hakikaten de oldu. Yani İbrahim Aleyhisselam dünyaya gelmeden Nemrut çözüm aradı. Erkek çocukları öldürüyordu. Doğan erkek çocukları. Nitekim İbrahim Aleyhisselam'ı annesi mağarada doğurdu. Nemrut'un zulmünden kurtulması için, öldürülmemesi için. Yine Musa Aleyhisselam <clears throat> annesi Firavun'un askerlerinden kaçırdı. Firavun doğan çocukları öldürüyordu, erkek çocukları. Bunlar yaşanmış hadiseler. Kur'an'da geçen hadiseler. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya rahmet olarak geldiğinde, peygamberliğini ilan ettiğinde artık hiçbir kahin, medyum, efendim ne bileyim, cinci hoca, bilmem neci, şu bu dedikleri adamlar artık ne söylerlerse yalan söylüyorlar. Hiçbir haber alamıyorlar, uyduruyorlar. Ve de Cenab-ı Hak gayb ilmini peygamberlere ve salih kullara dilediklerine veriyor. Ama şeytani güçlere bunu vermiyor.
Zaman zaman işte gökyüzüne baktığımız zaman böyle yıldız kayıyor filan deriz. Belki bazı gök cisimleri yanmış olabilir. Ona tevafuk etmiş olabilir ama birçok seferde de şeytanlar haber almak için yukarı çıktıklarında Allah onları ateş topu şeklinde yakarak yeryüzüne gönderiyor. Bazen gördüklerimiz o da olabilir. Bunu da bir not olarak düşelim inşallah Teala. Evet, kendi Rabbini inkar edenler <coughs> için cehennem azabı vardır. Ona gidiş ne kötü bir sondur. Evet, Allahu Teala küfreden insanları ya da şirk koşan insanları ebedi cehenneme atacağını bu ve buna benzer nice nice onlarca ayetle bildiriyor. Şu dünya aleminden iman üzere göçmekten başka bir cennete gitmek için yol yok. Kesinlikle dünyada iken iman üzere ölmemiz gerekiyor. Kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi söyleye söyleye bu dünyadan son nefeslerimizi vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde küfür ile ölen bir insan sonsuz, ebedi cehenneme gideceğini Allah ayetlerinde bildiriyor. Vaadallahu hak, Allah'ın vaadi hak. Dolayısıyla Allah sözünde, vaadinde itilaf etmez. İnnallâhe lâ yuhliful mi'ad diyor, değil mi? Kur'an'da birçok yerde buna benzer ayet var. Şüphesiz ki Allah vaadinden dönmez. Vaadi nedir? Kendisini birleyen, iman eden, Müslüman olan kimselere ebedi cenneti verecek. Nitekim bir ayette öyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخُلُهُمْ cennatin tecri min tahtihel enharu halidine fiha ebeda. Vaadallahu hak ve men estaku minallahi qila. Diyor ki o ayette iman edenlere ve salih amel işleyenlere gelince onlara Allah ebedi cennetini verecek.
Altlarından ırmaklar akan cennetini verecek. Allah'ın vaadi haktır. Allah'tan gayrı sözünde duran kim vardır diyor. Sözünde en güzel duran kimdir diyor yani. Elbette Allah'ın sözü haktır. Sözünde en güzel duran Allah'tır. Öyleyse biz bir insan olarak şu dünyaya Allah bizi getirmiş, iradeyi cüz'iyemizi vermiş, iyi ile kötüyü ayırt etme özelliğimiz var. Biz hak yolda olur isek, hak yolda yaşar isek ve hak yolda ölür isek, Rabbimiz bize cenneti hak ettirecek, cenneti verecek. Ama küfür yolunda olur isek, küfür yolunda yaşar ve küfür yolunda, şirk yolunda ölür isek, Allahu Teala ebedi cehennemi de verecek. Bu değişmez bir Allah'ın kanunudur, vaadidir değerli kardeşlerim. Evet, ayet-i kerimelere devam edelim. İzâ ulgû fîhâ semi'û lehâ şehîqan ve hiye tefûr tekâdu temeyyezu minel gayz kullama ulqiye fîhâ fevcun sâlehum hazanetuhâ elem ye'tikum nezîr. Rabbimiz bu ayetlerinde de ne buyuruyor? İçine atıldıkları zaman o kafirler onun feveran eden hıçkırışını işitirler. Hemen hemen öfkeden patlayacak gibi bir hale gelir. İçine her defasında bir topluluk atıldıkça onun bekçileri kendilerine size uyarıcı bir peygamber gelmedi mi diye sorarlar. Allahu Ekber. Ya cehenneme böyle bölük bölük toplu toplu insanlar atılacak. O hesap gününde insanlar, küfür ehli insanlar, müşrik insanlar böyle atılacak, öyle cehennem şey yapacak ki, kükreyecek ki, hadis-i şerifte geçiyor, daha var mı diyecek böyle. Tabii atılan insanlar feveran edecek ama çare yok. Cehennemdeki bekçiler diyecekler ki, Size uyarıcı gelmedi mi? Cehennemdeki bekçiler kim? Zebaniler. Zebaniler size peygamber gelmedi mi? Geldi diyecekler. Hatta başka ayetlerde geçiyor. Size düşünecek kadar mühlet verilmedi mi? Verildi diyecekler. Orada yalan söylemek yok. Evet. Derler ki diyor ayette قَالُوا بَلَا قَدْ جَاءَنَا نَذ۪يرٌ فَكَذَّبْنَا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللّٰهُ مِنْ شَيْءٍ اِنْ اَنْتُمْ اِلَّا ف۪ي ضَلَالٍ كَب۪يرٍ. Diyecekler ki evet, doğrusu bize uyarıcı bir peygamber geldi fakat biz ona inanmazdık ve Allah hiçbir şey indirmedi, siz büyük bir sapıklık içindesiniz diye peygamberleri yalanlardık diyor. Evet. Şimdi insanlar yalanlamıyor mu? Bir sürü. İnsanoğlunun şu anda, hani geçmişi bir tarafa bırakalım, şu anda bir olan Allah'a iman eden insan sayısı dünya nüfusunun 1/4'ü. Yani Müslüman 2 milyar civarında. Müslüman olmayan insanlar 6 milyardan fazla. Aman yarabbim. Ya çok müthiş bir rakam. 6 milyar insan Allah'ı inkar ediyor ya da Allah'a Hristiyanlarda olduğu gibi şirk koşuyor, ortak koşuyor. Bir insana, bir peygambere iftira atıyor, sen Allah'sın diyor. Hazreti İsa'ya Allah'sın diyor, sen Allah'ın oğlusun diyor. Allah'a da bu iftiradır, peygambere de iftiradır. Bir beşer nasıl ilah olabilir ki? Şu sonsuz kainatın sahibi sonsuz Allah'tan başka ilah var mı ki? Yok. Ama iftira atıyorlar bu adamlar. Ben her zaman söylüyorum sohbetlerimde, sakın ha sakın bu kafirleri dost edinmeyin, gönlünüzde herhangi bir sevgi oluşmasın. Tamam, çalışıyorsunuz beraber, işinizi görün. Böyle muhabbet olsun diye bir çay bile içmeyin. Müsait değilim deyin. Gönlünüz kaymasın. Çünkü Allah'ın lanetlediği bir topluluktur bunlar. Ama İslam'ı aşılamak için onları belki bir İslam konusunda yumuşatırım diye Allah rızası için bir çalışma yapıyorsanız o başka. Ama sırf nefsani keyif olarak muhabbet olsun diye sakın oturmayın. Komşu olsun, ister iş arkadaşı olsun, ister okul arkadaşı olsun. Bunlar zalim. En büyük zulüm şirktir. Allah'a ortak koşuyorlar.
Ya değerli kardeşlerim, durum vahim. Yani düşünün Allah aşkına, bu hep böyle olmuş. Dünya tarihine baktığımızda Allah öyle buyuruyor. İnsanların çoğu iman etmez. İnsanların çoğu şükretmez. İnsanların çoğu bilmez. İnsanların çoğu cahil. İnsanların çoğu nankör diye ayetlerde defalarca geçiyor. İman eden insanlar tıpkı elmas gibi az, altın, inci gibi yeryüzünde az. Biz o az olanlardanız. Az olmamız veya çok olmamız bir şey değiştirmez. Şu anda hatta Avrupa'da, Amerika'da, Batı'da Hristiyanlık bile iflas etmiş durumda. Sorsan insanların çoğu ateist. Hiç din tanımıyor. Dünyalık, sadece parayı pulu tanır. Böyle bir inanç yapısı var. Anket yapmışlar. Bundan 20-30 sene önce ben elime geçmiştim. 20 sene oldu. Daha 2004'lerdeydi. Bakınız 2024 tarihindeyiz. 20 sene önce bir burada ben Avrupa'da, Belçika'da da görev yaptım. Elime bir anket geçti. Ankette diyor ki Allah'a iman edenlerin sayısı <clears throat> Almanya'da %25, işte Hollanda'da şu kadar %26, işte Fransa'da şöyle. Yani %30'u bulmuyor Allah'a iman edenlerin sayısı. Gerisi ne? Hep ateist, dinsiz. Bu insanlara bakma, ideolojik olarak, devlet yapısı olarak Hristiyanlık şu bu yazıyor, aslı yok. Şimdiki gençlik ya Müslüman oluyorlar, hakkı buluyorlar, gerçekten araştırıyorlar ya da ateist oluyorlar. Başka yok. Öyle Hristiyan olayım, şu bu yok. Belki özel çocukluktan rahiplerin, papazların yetiştirdiği okulda oluyorlarsa oluyorlar. Onun dışında toplum olarak bunlar da bitik. Yaşlılarına sorun. Sizler de birçoğunuz yaşlılar da şahittir buna. Avrupa'da bundan 30-40 sene önce, 50 sene önce buraya ilk Türkler geldiğinde anlatıyorlar yaşlılar. Bizim geldiğimizde pazar olduğu zaman Kiliselerin kapısının önü tıklım tıklım araba dolardı, insanlar dolardı, kiliseler dolardı diyor. Şimdi birçok kiliseye kilit vurulmuş durumda. Satılıyor. Bir bir gidiyor. Çünkü yani bu bozuk düzen, şirk düzeni olan Hristiyanlık bile bitiyor. Dünyada iki tane inanç yükseliyor. Birisi İslamiyet yükseliyor. Elhamdülillah çığ gibi İslam'a girenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Bir de insanlar artık öyle Hristiyanlıkmış, putperestlikmiş vesaire bir şey tanımıyor. İnançsız, ateist, dinsiz, materyalist insan oluyorlar. Ama Rabbimiz ayetinde ne buyuruyor? Cehenneme atılan insanlara melekler, zebani, cehennem meleğine zebani derler değerli kardeşlerim. Zebaniler soracaklar. Bu ayetlerde de geçiyor. Size peygamber gelmedi mi? Onlar da diyecekler ki, evet doğrusu bize uyarıcı bir peygamber geldi fakat biz ona inanmadık ve Allah hiçbir şey indirmedi, siz büyük bir sapıklık içindesiniz diye yalanladık diyor. Biz kulak verip dinleseydik veya aklımızı kullansaydık bu azgın ateşin içinde bulunmazdık derler diyor. Ya ve galu lev kunna nesma'u ev naqilu ma kunna fi ashabil sa'ir. İşte günahlarını itiraf ettiler. O halde kahrolsun o azgın ateş sahipleri diyor Cenab-ı Hak. O kafirlere, cehennemde yananlara kahrolsun diyor. Kahrediyor yani. Kahrolsun demek Allah'ın Kahhar ismi var. Kafirlere, zalimlere azap etme ismi, o isim tecelli ediyor. El-Kahhar ismiyle o kafirler helak oluyorlar. Helak olmaya devam edecekler ebedi olarak. Ama bakınız şu ayette de müjde var. İnnellezîne yahşevne rabbehum bil gaybi lehum mağfiretu ve ecrun kebîr. Rablerini görmedikleri halde saygı besleyenler yok mu? Muhakkak ki bağışlanma ve büyük bir mükafat onlar içindir. Yani biz müminleri Cenab-ı Hak burada methediyor. Elhamdülillah bizler Müslümanız. Gayba iman etmişiz, değil mi? Gayba iman etmek ne demek? Bakara suresinin başında da geçiyor ya.
Elif, La, Mim, zalikel kitabu la raybe fih hudellil müttekîn. Bu kitapta şüphe yoktur. Bu kitap Kur'an muttakiler için, müminler için hidayettir. Onlar ki diyor, ellezîne yu'minûne bil gaybi, onlar gayba iman ederler. Ve yukîmûne salate, namazı dosdoğru kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn, verdiğimiz rızıktan da infak ederler diyor. Müminlerin gayba iman etmesi demek, sevgili kardeşlerim, görmedikleri halde iman ederler demek. Gayb demek görmemek. Biz bilmiyoruz yani, gözümüzle görmüyoruz ama iman ediyoruz elhamdülillah. Allah var, bir. Çünkü Allah'ın varlığına, birliğine bu kainat, bizim hatta kendimiz, şu mükemmel yapımız bile delil. Allah vardır. Bu kainat böyle haşa doğanın kendi kendine olduğu bir şey olamaz. Her şey intizamlı, her şey düzenli. Şu güneşin doğuşuna bakınız Allah aşkına. 365 günün her gününde ayrı bir saatte, ayrı bir düzende doğuyor. Bugün ayın Kasım'ın 4'ü değil mi? Bir sene sonraki Kasım'ın 4'ünde aynı saatte, aynı saatte doğuyor, aynı saatte batıyor. Yıllık bir Allah takvim belirlemiş. Gecesinde kışın gecesini uzun kılmış, gündüzünü kısa, yazın gündüzünü uzun, gecesini kısa kılmış. Hep bir düzen içinde, zerre miktarı sapma yok. Doğanın işi olsa bu nasıl olacak? Allem gullem. Yani her taraf birbirine girecek. Her şey düzenli. Düzensiz olan bizik, istikrarsız olan bizik, her türlü yamukluk yapan da bizik. Ama kainatta Allah her şeyi düzenli kılmış. Ama elhamdülillah biz Allah'ın varlığına iman ediyoruz. Gayiptir o, yani biz görmediğimiz anlamında. Meleklere iman ediyoruz. Biz görmüyoruz onu. Melekler var şu anda. Mesela şu caminin içinde tıklım tıklım dolu. Dünya semasına kadar dolu şu anda melekler, biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Görmüyoruz ki. Ama melekler var diyor Peygamber Efendimiz. Ayetlerde de zaten geçiyor.
İman ettik elhamdülillah. Hatta bir hadis-i şerifte geçiyor. Bir yerde Allah zikrediliyorsa ya da Allah adına bir sohbet oluyorsa, Kur'an okunuyorsa, gökyüzündeki melekler gezerken rahmet melekleri o yeri ışıklı görürlermiş, nurlu. Biz yıldızları görüyoruz ya, parlak görürlermiş. Biri gelirmiş, bakarmış, burada işte biz mesela şu anda Allah'ın kelamını konuşuyoruz. Gökteki melek birisi gördüyse ki görüyorlar, hemen diğerlerini çağırırmış. Gelin gelin gelin, Allah'ın kelamı anlatılıyor burada. Burada zikir yapılıyor, burada Kur'an okunuyor diyerek bütün melekleri bağırırmış, ilan edermiş, onlar da koşuşurlarmış. Şu anda üst üste melekler burada, belki milyonlarca melek bizi dinliyor. Bazen camide kimse olmuyor. Dün arkadaşa mı söylediydim? Bir kişi var, muhterem müminler diye konuşmaya başladım. Muhterem müminler tabii, sadece sen misin mümin? Burada melekler de mümin, dinliyorlar. Değil mi Kadir abiler? Dinliyorlar onlar bizi. Elhamdülillah. Rabbimiz bizi bu yoldan ayırmasın inşallah. Büyük bir ecir vardır diyor Müslümanlara. İnşallah biz o ecri, o mükafatı ahirette göreceğiz. Dünyada da Müslümanlar gerçekten Müslümanlığı yaşarsa huzur içinde olur, mutlu olurlar. Dünyada da iyilik bulurlar, ahirette de Rabbimiz o güzellikleri bize nasip etmiş. Sonsuz hamdü senalar olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.